Arkadaşlar kitabımızın 95. testinden herkese merhabalar. Analitik geometrideyiz. Analitik incelemenin ilk testi bu arkadaşlar. Ne diyor birinci sorumuz? 2x eksi 4 3 eksi y noktası koordinat düzleminin 4. bölgesinde. 4. bölgede işaretler ne olurdu? Artı eksi. Şu birincisi artı olacak, ikincisi eksi olacak. Artı olmak ne demek? Sıfırdan büyük olmak demek değil mi? 2x eksi 4 sıfırdan büyük. Eksi 4'ü attınız. 2x büyüktür 4'ten, x 2'den büyük olacak. Arkadaşlar birincisi x değil mi? 2'den daha büyük olacak. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu da olmaz. Gelelim ikinciye. 3 eksi y eksi olacağına göre sıfırdan küçük olacak. Eksi y'yi attım. 3 küçüktür y. Yani y'miz arkadaşlar 3'ten daha büyük olacak. Şöyle bir bakıyorum. A şıkkında 3,4 buna uyar. A 4,3 ve B 12,-5 noktalarını birleştiren doğru parçası AC bölü CB eşittir 3 olacak biçimde C noktası ile içten bölünüyor. Arkadaşlar bu tip soruları nasıl yapıyorduk? Şimdi A ve B dışarıda olacak. A burada olsun, B de burada olsun. C içten diyorsa C'yi içeriden alacağım. Ama nasıl alacağım? AC bölü CB eşittir 3 bölü 1 diyeyim ben buna. Şuna 3K diyeceksiniz, buna 1K diyeceksiniz. O zaman C bölü B'ye daha yakın 1K, burası da 3K. Hocam bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra artış azalış. Başka bir şeye bakmıyoruz. A noktamız ne? 4'e 3. B noktamız ne? 12'ye eksi 5. Arkadaşlar şimdi bakınız. X'te ne oluyor? 4'ten kaça çıkmış? 12'ye çıkmış. Bakın 12'ye bakmıyorum. Kaç arttığına bakıyorum. 4 ile 12 kaç fark var? 8. Bu mesafe 4K yol değil mi? 4K'lık yola arttığı için artı diyorum. Artı 8. O zaman K ne oluyor? Artı 2. Buradan buraya kadar kaç K? 3K var. K neydi? Artı 2 idi. Artı 6 mı olur? Artı 6 olacak ama 4 artı 6 olacak. Yani 4 artı 6 ne yapar? 10 yapar. Birincisi 10 olacak arkadaşlar. Gitti, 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 gitti. B şıkkı. İkinciye de bir bakalım ama biz yine de. 3'ten eksi 5'e düşmüş arkadaşlar. 3'ten eksi 5'e kaç azalmış? Şuradan göstereyim şöyle. 4K yine bu yol 8 azalmış. O zaman K eksi 2. Hocam o K artı 2 değil miydi? Hayır, o X içindi. Y için bir daha baştan yapıyoruz işlemi. K burada eksi 2. 3K ne olur arkadaşlar? 3K eksi 2 idi. K eksi 6. 3 eksi 6 ne yapar arkadaşlar? 3 eksi 6 eksi 3 yapar. 10 virgül eksi 3 doğru yapmışız.
Bu tip sorularda ne yapacağız arkadaşlar? Bunlardan bir tanesini size verir. Vermiş mi? A'yı vermiş. A için ne demiş? Eksi 1'e 2. Bakın en güzeli eksi 1,2 ya. Koordinat düzlemimizi tespit etmek. Koordinat düzlemimiz birinciye bakın. Eksi 1 diyor. Demek ki arkadaşlar şöyle yukarıdan aşağıya y ekseni geliyordu ya. Eksi 1 dediğine göre bir birim solda kalacak. Bizim y ekseni işte burada. Bakın eksi 1 bir birim solda. Şimdi y'ye bakın 2 demiş. 2 birimse 2 birim yukarıda olmuyor mu? Sıfırdan 2 birim yukarıda. Burası 2 birim yukarıdaysa hemen 2 birim aşağı iniyorum. İşte arkadaşlar bizim koordinat düzlemimiz burası. Bunları bulunca her şey çok basit olmuyor mu? Her şey çok basit oluyor. B ne oldu? 1, 2 oldu. Y'si kaç olur? 1, 2, 3, 4. 2,4 oldu. C'ye bakalım. Şurası 1 arkadaşlar. X'i 1 oldu. Şurası da eksi 1 değil mi? Bir birim aşağıya indim. Eksi 1. Bunların toplamı kaç yapacak? 4, 2 daha 6. Şunlar zaten birbirini götürüyor. C şıkkı diyeceğim 6. Dik koordinat düzleminde verilen A 2,-3 noktasının x eksenine uzaklığı. Arkadaşlar hemen bir çizeyim. 2,-3. Şurası. X eksenine uzaklığı dediği zaman y'sine bakılır. Ama işaret olarak bakılmaz. Uzaklık negatif olmaz çünkü. Bunun x eksenine olan uzaklığı 3 birimdir arkadaşlar. Demek ki bizim A kaçmış? 3'müş. Bir de eksi 5'e 4 demiş. Ona da hemen bakalım. Eksi 5 burası olsun. 4 de burası olsun. Eksi 5'e 4 burası. Peki bunun y eksenine uzaklığı dediği zaman da bu sefer de bunun x'ini alırsınız. Kaç birim burada? Arkadaşlar x'i 5 birimdi. Eksi olarak almadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine artı olarak 5 birim aldım. A'yı 3 birim aldım arkadaşlar. B'yi de 5 birim aldım. 3 artı 5 kaç yapar? 8. A eksi B demiş değil mi arkadaşlar? 3 eksi 5 yapacağız. 8 bölü eksi 2 o da ne yapacaktır? Eksi 4 diyorum. D şıkkı. Burada şöyle bir not iletmek istiyorum size arkadaşlar. X eksenine uzaklık derse y'sini, y'ye uzaklık derse x'ini düşünün ama işaretini almadan pozitif olarak. 2,6 noktası ve B 8,-4 noktalarını birleştiren doğru parçası. Biz bunları nasıl yapıyorduk? Yine arkadaşlar şöyle bir doğru parçası çiziyoruz. Ardından 3. noktaya bakıyoruz, C'ye. İçeride mi dışarıda mı? İçeride derse iki noktanın içerisinden seçiyoruz. Dışarıda derse dışarıya. Ama buradaki en önemli etken yine ne? Oran. AC'ye ben 3K diyeceğim. BC'ye 2K diyeceğim. C noktası dışarıdan bölüyor. C'ye bakıyorum, B ile 2K, A ile 3K. Demek ki B'ye daha yakın. Şöyle yapacağım. A burada olsun. B burada olsun. C de burada olsun arkadaşlar. Hatta birazcık daha uzatayım ben bunu ya. Şöyle gidelim değil mi? Şöyle gidelim. C buraya kadar gelsin. Çünkü BC arasına biz 2K dedik. AC arasına 3K dedik. Ben buraya da 1K'yı yazarım. Yazdım. Ondan sonra ne yapacağım? Diyeceğim ki Bizim A noktamız ne? 2,6. Bizim B noktamız ne? 8,-4. Şimdi C'ye doğru gideyim. 2'den çıktım, 8'e gittim. Kaç arttım? Artı 6 K'da. 2K ne olur burada arkadaşlar? K artı 6 idi. Artı 12 olur. Ama artı 12 demek 12 arttır demek. 8 artı 12 ne yapar? 20. Geliyorum Y'ye. Bütün işlemler baştan yapılacak şimdi. 6'dan eksi 4'e. Kaç azaldım ben 6'dan eksi 4'e? Hocam 6'dan nasıl eksi 4'e düşeceğiz? Önce 6'dan 0'a bir inelim. 6 gittim. 0'dan da aşağıya 4 daha gideceğim. O zaman 10 azaldım. K burada 10 azaltacak, eksiltecek. Peki K eksi 10 ise 2K ne olur? Eksi 20. Eksi 20 daha gideceğiz. Eksi 4'ten eksi 20 daha gidin. Eksi 4, eksi 20, eksi 24 yaptı değil mi arkadaşlar? Hangi şıkta var bu? C şıkkı diyorum arkadaşlar burada. Aşağıda dik koordinat sistemiyle modellenmiş bir harita üzerinde A, B, C noktaların koordinatları yazılmıştır. B ile C noktaları arasındaki uzaklığın arkadaşlar B, C'yi hemen şöyle bir işaretleyeyim. Peki biz bunu nasıl buluyorduk? Hiç uzatmadan mevzuya girelim. X'leri kendi arasında çıkart. Karesini al. Y'leri kendi arasında çıkart. 22 eksi 10 karesini al. Ne olur burası arkadaşlar? 9'un karesi artı 12'nin karesi. 9, 12. Bu bir özel üçgen var mı? Karelerini almadan önce var tabii ki. 3, 4, 5'in 3 katı. 9, 12, 15. Burayı buldum. 15'i işaretledim. A ile B arasındaki uzaklığa oranı. O zaman bunu da bulacağız. A, B'yi de şimdi yazıyorum. Aynı mantıkla. X'leri çıkart. 5 eksi 2 karesini al. Y'lerini çıkart. 10 eksi 4 karesini al. Ne yaptı arkadaşlar? 3'ün karesi 6'nın karesi. O da ne yapar? 9 artı 36. Özel üçgen çıkmadı. Kök 45 yani 3 kök 5. Birini 3 kök 5 buldum. Birini de 15 buldum. Peki birbirine oranlarını soruyordu BC ile AB'nin. 15 bölü 3 kök 5. Payda köklü. Paydayı bir kökten kurtarayım. Yukarısı ne olur? 15 kök 5. Aşağısı ne olur? Şurası 5 yaptığı için 5 kere 3 15. At 15'leri D şıkkı olsun. A virgül B noktası analitik düzlemin ikinci bölgesinde yer almaktaymış. O zaman arkadaşlar ikinci bölgede işaretlerimiz ne? Birisi eksi, birisi artı. A eksi olacak, B artı olacak. A eksi, B artı. Eksi ile artı çarpılırsa ne yapar? Eksi yapar. Eksiden eksi çıkarsa zaten eksi olan küçük bir sayıdır. Başka bir sayı daha çıkartıyorsunuz içinden arkadaşlar yine küçük olur. Yani eksi olur burası. Eksiden eksi artı eksi yapacak orası da. Eksi eksi hangi bölge? Üçüncü bölge C şıkkı.
Burada yine arkadaşlar bir orta nokta olayı varmış. Yine derken orta noktayla yeni karşılaşıyoruz sanki. Orta nokta nasıl bulunurdu? Topla 2'ye böl. Bu kadar arkadaşlar. Ama x'lerle x'ler toplanacak, y'lerle y'ler. Eksi 6 artı 4 sonra da 2'ye böleceksiniz. Virgül 8 ile de 10'u toplayacaksınız ve 2'ye böleceksiniz. Ne yapar arkadaşlar? Eksi 2 bölü 2 eksi 1. 18 bölü 2 9. Eksi 1 artı 9 8. E şıkkı diyorum. Arkadaşlar eğer şekilli bir soru görürseniz analitik düzlemde yapmanız gereken tek şey var. Bu sayıların nerelerin uzunluğunu ifade ettiğine bakmak. 9 neresi 9? 9 işte arkadaşlar şurası. Bu uzunluk 9. 6 neresi? Burası. Öklit var mı? Var. Ben buraya K diyeyim. 6'nın karesi eşittir 9 çarpı K. 36 eşittir 9K. K buradan 4 çıktı. 4 olursa bu uzunluk 13 oldu mu? B noktası. B noktasını sormuyormuş. Alanı soruyormuş. Hemen taban çarpı taban 13 oldu değil mi? 9 4 daha. Yükseklik bölü 2 derim. 3 çarpı 13 39. A şıkkı derim. Dik koordinat sisteminin AOB üçgeni verilmiş arkadaşlar bize. Tamam. Burada neler biliyorum? BAC açısı alfa olursa burası 2 alfa oluyormuş. Sonra da bunu buradan katlamışlar. Bu alfa gitti mi yan tarafa gitti. O zaman burada alfa oldu. Bu katlandığında devam buraya geliyorsa 90 derece olur. Değil mi arkadaşlar? Çünkü bu tarafta aynı açı olacak. Bu da 90. OA 10. 2OB'ymiş. O B üssüymüş. O zaman burası da 5. Bakın açıortayın bir kuralı vardı. Biz bunu biliyoruz değil mi? Yukarıdakilerin oranı aşağıdakilere eşit olurdu. Ben buraya K dersem buraya 2K diyeceğim. O K zaten burada gelmişti. Şurada bir Pisagor yapabilir miyim? Şu üçgende arkadaşlar. 10'un karesi eşittir. 2K'nın karesi ile öbür kenar ne? 5 artı K. 5 artı K'nın karesi. 100 eşittir. 4K kare artı 5'in karesi 25. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Şunları arkadaşlar şu 100'ü de bu tarafa göndereyim. Burada ne var? 5K kare var. Artı 10K var. Eksi 100 geldi. Artı 25 var. Eksi 75 oldu. Eşittir 0. Her tarafı 5 ile sadeleştireyim. Her birini. Bu da ne yapar arkadaşlar? K kare artı 2K eksi 15 eşittir 0. Artı 5 eksi 3 desem sanki olacak. K buradan eksi 5 çıkar. K buradan 3 çıkar. Arkadaşlar K'yı 3 bulduk. K 3 olacak. Eksi almayacağım değil mi? Burası 3, burası 3, burası da 6 oldu. 6, 8, 10 üçgeniymiş. B noktasının apsisi 5, 8, 11 mi oldu? D şıkkı diyorum arkadaşlar.
Aşağıdaki ölçeklendirilmiş haritada A, B, C noktalarının dik koordinat düzlemindeki uzunlukları verilmiş arkadaşlar. Bana diyor ki A ile B arasındaki uzaklık 26 kilometre. Arkadaşlar bu gerçek uzunluk ama ben bir de koordinatlar açısından A, B'yi bulayım. Birim olarak neye eşit olacak? Haritadaki gibi düşünün. İki tane haritaya baktığınızda 8 santim ölçüyorsunuz ama oranın arası kaç kilometre değil mi arkadaşlar? İki farklı durum var yani. A, B'yi bulalım. Ne yapıyorduk? Kökün içerisinde x'leri çıkart. 3 eksi eksi 2'nin karesi al. Artı 13'ten de 1'i çıkart. Karesini al. Ne yapar bu? 5 mi yaptı orası? 5'in karesi 12'nin karesi. A 5, 12, 13. Arkadaşlar bu 13 birim. 26 kilometre dediğim yer 13 birim oldu. Demek ki 13 birim 26 kilometreymiş. Her birim 2 kilometreye denk geliyor. Bana nereyi soruyor bu arkadaş? A ile C arasındaki uzaklığı soruyor. AC'yi hesaplayayım. Kökü açtım. 7 eksi 3'ün. Hocam niye 3'ten 7'yi çıkartmadınız diyenler oldu şimdi, değil mi? Arkadaşlar hiç fark etmez. Karesini almayacak mıyım? Eksi 3'ün karesi de artı 9, artı 3'ün karesi de artı 9. Ne fark eder? Canımın istediğini yapıyorum şu anda. 7 eksi 13'ün karesi 13 eksi, bakın bu sefer de 13'ten 10'u çıkarttım. Karesi. Fark etmez. 4'ün karesi artı 3'ün karesi. Bu ne? 3, 4, 5 üçgeni. Arkadaşlar burayı da 5 birim buldum. Diyorum ki 13 birim 26 kilometre ise kaç katı? 2 katı. 5 birim de 10 kilometreye denk gelir. 2 katını aldım. C şıkkını işaretledim. Bu kadar.